Thank you.
Please, Mr.
Please.
Mayor. Welcome to our beautiful city hall.
Thanks a lot.
I'm so happy that you are here.
I'm very happy. <laughs> Me too. Me too.
This is the best. And this is actually exhibition of one British photographer, Paul Walls, because during the he closed this exhibition commemorate this first day.
Hmm. Is he still
Yes, like it was before the war.
good? Good. Fantastic.
It's good.
Yeah. Good.
Let's go.
Yeah.
How do you feel in Sarajevo?
Ah, yes.
Otvoren aviona od kabineta.
Nice. Good. Good.
Haris Bašić is one of the youngest ambassadors of Bosnia and Herzegovina. He is very good and great diplomat. And Miss Anja Margit.
Okay. Thank you.
Mayor said, I was in the Olympics for swimming and therefore focus on my work.
Kendiniz evinize geldiniz.
Ovo je jedan od najljepših dana od početka mog mandata.
Başladığımdan beri bu görevde en güzel günlerden birisi bu.
Gradonačelnik Istanbula je prvi kolega i prvi gradonačelnik koji je čestitao moj dolazak na mjesto gradonačelnice.
İstanbul Belediye Başkan ilk tebrik veren kişidir ben bu görev alırken.
I taj gest neću zaboraviti do kraja života.
Ve bu böyle hareket ben ömür boyu unutmam.
Svi znamo da su funkcije prolazne, ali da prijateljstva ostaju zauvijek.
Hepimiz
Uprave i gradskog vijeća vi imate i u to budite sigurni.
emin olun ki şu anda Saraybosna Büyük Belediye'de arkadaşlarımız da var.
Imamo zajedničku historiju, imamo zajedničku tradiciju, a ono što je najvažnije, imamo izuzetno dobre ljude i u Sarajevu i u Istanbulu koji vole i podržavaju našu saradnju.
Bizim tarihçe beraber var. Zaten geçmişimiz de çok yakın. Ama en önemlisi şu andaki hem İstanbul'da hem Saraybosna'da çok değerli arkadaşlarımız var. Ve bunlar birlikte çalışmak isterler.
Naši prijateljski odnosi su kao stablo, duboko ukorijenjeni u zemlju, a na nama je sada da njegujemo grane i da gradimo budućnost i bolju saradnju.
Bizim ilişkilerimiz bir ağaç gibi. O zaten var. Bizim görevimiz bunu büyütmek.
Građanke i građani Sarajeva su također posebno sretni i ponosni jer ste vi naš gost danas.
Saraybosna'daki bütün halk siz bizim bugünkü misafir olduğunuz için çok gururlu ve çok mutlu.
Učinili ste nam posebnu čast vašim dolaskom i na tome smo zaista zahvalni.
Geldiniz, büyük şeref bize verdiniz ve biz bunun için size çok teşekkür ediyoruz.
Građanke i građane Turske i građane i građanke Istanbula mi smatramo svojom braćom i sestrama. I to je zaista tako.
Bayanlar ve beyefendiler İstanbul'dakiler bizim kardeşler gibi sayıyoruz.
Kada sam posljednji put bila u Istanbulu na forumu koji ste uspješno organizovali, na čemu vam posebno čestitam, B40, ja sam se osjećala kao kod svoje kuće.
Son defa İstanbul'dayken B40 toplantıdayken ben kendim evimde gibi hissettim.
Zato ćemo se mi svi potruditi da se i vi ovdje osjećate kao kod svoje kuće.
O yüzden biz de şu anda hepimiz görevimiz sizin de burada kendi evinize gibi hissetmeniz.
Želim da bude ovo prvi od 1000 zajedničkih sastanaka.
Umarım bu gelecek 1000 toplantılardan tek birisi.
Pored naših prijateljskih veza, mi imamo zajedničke projekte na kojima uspješno radimo.
Bizim dostluk dışında beraber başladığımız projelerimiz de var.
Hvala vam za vašu podršku koju dajete za rekonstrukciju Bijele tabije i hvala vam za vašu podršku koju dajete našem javnom komunalnom preduzeću Park.
Çok teşekkür etmek istiyoruz. Beyaz Kale yapıma destek olduğunuz için ve bizim firma Park'ta destek verdiğiniz için.
Mi na navedenim projektima intenzivno radimo i bit će nam zadovoljstvo da vas informišemo o svakom koraku koji bude lijep i koji bude napredan.
Biz bu projeler üzerinde çalışıyoruz ve her yeni adım hakkında size bilgi vereceğiz.
Ćemo posebno uživati prilikom zajedničke šetnje po Baščaršiji.
Bunu da beraber yürürken çok güzel olacak Başçarşı'da.
Iskoristit ću priliku da u nekoliko riječi kažem kakva je situacija trenutno u Bosni i Hercegovini, ali i u Sarajevu kao glavnom gradu.
Birkaç kelimeyle şu andaki Bosna'daki ve Saraybosna'daki durum hakkında bilgi size vereceğim. Kad ću naći vrijeme da dovedem <laughs> svu cijelu porodicu da opet budemo ovdje.
Minimalno 7 dana.
En az 7 gün.
Tabii şunu söyleyeyim, 16 milyon İstanbullu hemşerimin sıcaklığını, selamını getirdiğimi ifade etmek istiyorum önce.
Svakako prvo želim da kažem da vam donosim pozdrave i tople pozdrave od 16 miliona građana Istanbula.
Gözümüz, kulağımız, kalbimiz hep burada ve sizlerle bir arada.
Naše misli, naše srce su uvijek ovdje sa vama.
Bütün an an takip ediyoruz ve gerçekten Bosna Hersek'in tamamında barışın, bir arada yaşamın, demokrasinin, huzurun en güçlü şekilde olması için elimizden geleni yapmaya hazır olduğumuzu bilmenizi isterim.
Bosni i Hercegovini.
Siyasi tabanda ne güzel burada Saraybosna'da sizin başkanlığınızda siyasi görüşler farklı da olsa bir arada güzel bir yönetim ortaya koyuyor olmanız bence çok değerli bir örnek, çok değerli bir umut ışığı gelecek adına bu ülkede.
Za ovu zemlju i za budućnost ove zemlje, ovo je jedna jako lijepa poruka i primjer od vašeg zajedničkog rada, iako ste iz različitih partija, i to bi mogla biti dobra budućnost za ovu zemlju.
İstanbul Saraybosna işbirliğini daha da güçlendireceğiz sizinle beraber. Beyaz Kale konusunda kararlıyız ve güzel bir işbirliği olacak ama devamında başka işbirliklerimizi de Saraybosna'ya kazandırmak ve geleceğe dair her zaman iki yönetimin ne kadar güzel işler yapabileceğine örnek işleri bitirmek ve hediye etmek istiyoruz güzel şehrinize.
Mi,
B40 toplantımızın sonrasında dönem başkanı olarak ilk toplantı başlangıcını ve buluşmayı Saraybosna'da yapıyor olmamızın da bahsettiğiniz gibi bu bölgenin kalbi gibi gördüğünüz Saraybosna'nın aslında o kalbin buradan atmaya başladığında çok güçlü olacağını şimdiden hissettim. İlk toplantımız burada bize çok şanslı ve uğurlu gelecek. B40'ı güçlendirdiğimiz takdirde bu sadece Balkanlara iyi gelmeyeceğini, aynı zamanda bütün Avrupa'ya çok iyi geleceğini söylemiştim geçen yıl Kasım ayında. Burada bir kez daha tekrar etmek isterim. Kesinlikle çok iyi gelecek.
Kao što sam rekao u
Ve Kasım ayında bu sene ev sahipliğini Atina Belediyesi yapacak. Belki de bir sonraki yılın ya da yılların ev sahibi olarak Benjamin Hanım'la beraber Saraybosna olmalıdır diye şimdiden düşünmeden edemiyorum.
Ovo sam sve razumjela i može odmah. <laughs>
Hepsi anladım, olur.
O enerjiye ülkenin de ihtiyacı var diye şimdiden görüyorum onu.
Vidim da je ta energija je potrebna i ovoj zemlji.
Çok güzel adımlar ve bu buluşmalar kıymetli ama bir başka yönü de var ki İstanbul aynı zamanda çok güçlü bir Boşnak şehri.
Na Bošnjaka.
Çok geniş ırkların, etnik kökenlerin, inançların yaşadığı bir yer İstanbul ama Boşnak hemşerilerimizin de çok ayrı bir yeri var İstanbul'da.
U İstanbul'u žive ljudi svi.
Yüzlerce yıllık tarihin getirdiği bu bağları bu yüzyılda çok daha iyi yerlere taşıyacağımıza inanıyorum. Ben hani bu dönemde kendimi çok şanslı görüyorum. Karşımda sizin gibi çok sıcak, çok güzel ilişkiye zemin oluşturan çok kıymetli bir belediye başkanı arkadaşım var. İnşallah bu arkadaşlık çok güzel işlere vesile olacak.
I građanima se čini da je agresija i opsada bila jučer.
30 sene geçmeye rağmen sanki dün oldu bizim buradaki halkı düşünüyor, hissediyor.
So I met some businessmen over there. They have an association, is also Bosniak. <laughs> Yeah, from Turkey. Yeah. And also
Genocide, actually, these are their words and their sentences.
in 2000, he was very interesting person.
So here, this street actually is very famous because all traditional dishes. So here you can eat ćevapi, you can eat pie, traditional džezva and our traditional.
Maybe the origin of the cezve is from here. Yeah.
I'm not sure.
Oh, yeah. Yeah, you are not sure. Right?
We always say that some parts are traditional for us.
You have to find the please.
Hadžija, dobar dan, kako ste?
Dobrodošli, dobar dan, selam aleyküm.
Jeste gradonačelnik Istanbula?
Aleykümselam.
Nasılsınız?
İyiyim. <laughs> Merhaba.
Elhamdülillah, elhamdülillah, merhaba, merhaba.
Ne güzel.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Ti ćeš pričat engleski, jel?
Hadija, ja ću engleski i sve ću prevesti.
Hajde sad ti njemu reci da sam 15, Asim je 15.
Eto, to ću.
Generacija.
Our Hadija, this is his work, and his son is 15th generation who works in this shop.
Ooh.
I čuvamo njihovu tradiciju koju su nam donijeli.
And they are keeping your tradition, which you brought to Sarajevo. <laughs>
Evo, ja sam rekao i njegovom predsjedniku, ovo je salat, ovo je specifično, ovo je najcjenjeniji.
This is very specific.
Bakır kalaj.
Evet, bakır kalay.
Bakır kalaj, evet. Ama handmade.
Evet.
To se tako sve radi sa ovim nožem i to je ovaj...
Teşke işte illa tezkiye ya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
<laughs> Allah kabul etsin.
Allah ziyadola.
Eyvallah.
Selam, selam alejkum.
Eyvallah, eyvallah.
Hvala, Hadija.
Hvala lijepo, lutko.
Come here, let's see around. Maybe you want to work with yeah.
Yes, absolutely. Kako ste mi, jeste mi dobro?
Nasılsınız?
Dobrodošli.
Memnun oldum. Ne güzel.
Evet.
This part.
Yes, this is main, actually main road.
Good.
State University, yes, it's University of Sarajevo.
Uh-huh. Uh-huh.
And also we have some private universities. One of the private universities is IUS, International University of Sarajevo, and the other private university is Burj.
Hmm.
So that's...
His
Onu konuştuk, Beylik'te konuştuk.
grandmom also from.
Ama yaşasaydı,
Oh, beautiful.
<laughs>
başkanım, yaşasaydı şu anda 120 yaşında olacaktı.
Ooh.
And art which was constructed during Ottoman period.
Hmm.
So this is part of our common tradition and common history.
Yes. How old you imagine for this bazaar? How old?
Actually, 3 years after Ottomans came here, this was constructed very fast.
Hmm. Hmm. Start to construct.
Yes, very. So during Ottoman period, it stayed.
Hmm.
We preserve it and we keep it very good because this part of tradition, this part of history is very important for us.
Good.
So we take care about it.
Hmm.
It was constructed during the Ottoman period. Here we have very famous poets and buried here. So during Good Friday, during Juma, everything is full.
Full.
Yes. But you must admit that this is good try.
Yeah, why?
Good try. Good try.
<laughs> Maybe next time <laughs> in the future. Why not? Why not? Okay.
Yandan.
Is very important for us because this is one of our most famous writers.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Gradonačelnik Istanbula.
İyiyim, siz nasılsınız?
Dobar dan, kako ste?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ne güzel.
Molim vas ako možete vi reći nešto o radnji.
Na engleskom može.
Može ili ako hoćete na turskom,
Ben biraz Türkçe konuşuyorum.
Olsun.
O zaman İngilizce konuşacağım.
Okay.
My family, this is family tradition from 1822. So it's 200 years tradition of this esnaf, this work. Here we have a traditional Sarajevo slipper. These slippers, when bride comes to home, this mother of her husband, he used to give these slippers to her.
We love it.
Yeah, I love it. Very good.
It's handmade and really part of Sarajevo and our tradition.
Thank you. Thank you.
Ove ćemo. Hvala. And here, this is the street in which gold is sent in Ottoman period. Here we have, I would say, the rest of old caravanserai. And this is
Like our kafa.
This is because when you stand here,
Yeah.
Sayın Başkanım, bu çizgi, bu tarafı geçtiğimiz yer Manisa Bursa.
Yeah.
Bu tarafı Viyana, Avusturya.
Evet, evet,
Bu çizgiyi herkes çok fark etmez.
evet, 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 evet.
Sarajevo'da yürüyoruz. İlk intibalarınız buralarda ne şu anda?
Doğu Batı tarihi süreçte Osmanlı'nın aslında birleşmesine en büyük katkı sunduğu dönem Sarajevo'da onun en önemli izi.
Evet.
Bugün de muhteşem bir ev sahibimiz var.
Var, evet.
Ve bize her adımını çok tarihi duygularını ve de yaşamın kültürünü en derininden bize anlatıyor. Tam da biz işte böyle doğudan batıya geçiş anını beraber yaşayacağız.
Tam geçiş köprüsündeyiz ve buraya baktığımız zaman Bursa'yı,
Evet, evet.
when you see here,
Yes.
and when you see here, it's Austro-Hungarian.
evet. O zaman
So East
<laughs>
Avrupa'ya adım atalım
and West are here
Together?
sevgili başkanım.
together.
Let's do it. Let's do it. Okay.
Vrijedno je spomenuti da je
İyiyiz valla, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Koşturuyoruz.
Geldik buralara.
Good.
Sırbistan'da yaşıyoruz da hafta sonu için gelmiştik.
Ne güzel. Bye. Bye bye.
Sarajevo güzeli.
Beraber de bir dua edebiliriz. Evet.
Aynı zamanda.
Daha önce 2019'da da ziyaret etmiştim. Ziyaretim esnasında. Tabii burada Aliya İzzetbegoviç nezdinde büyük bir mücadelenin de izlerinin içerisindeyiz. Bir acının içindeyiz. Ne yazık ki 30 yılı aşan o geçmişte yaşadığımız acı günler burada şehitleriyle bizi karşılıyor. O mücadelenin en büyük lideri ve ismi de Aliya İzzetbegoviç'ti. Çok önemli bir şahsiyet. Balkanlarda çok iz bırakmış ve bu soykırıma karşı büyük mücadele vermiş bir insan. Aynı zamanda belki buradaki insanlar çok seviyor ama bir o kadar da Türkiye'deki insanların çok sevdiği bir insan.
Tabii.
Bu yönüyle de çok değerli. Tabii hem Bosna Hersek'e gelip hem Saraybosna'yı ziyaret edip mutlaka Aliya İzzetbegoviç'e gelip onun huzurunda dua etmek her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının gönlünden geçendir. Ben de 16 milyon İstanbullu adına burada huzurunda dua edip ona minnet duygularımızı iletip insanlığın bir daha böylesi bir soykırım, böylesi bir acıyı hiçbir yerde yaşamamasını dileyerek dualarımı ettim. Ruhu şad olsun.
Ne?